Allah razı olsun. Maşallah. Hoş geldiniz.
AK Parti Yalvaç İlçe Başkanı Gencer Kondal ve Yönetim Kurulu üyeleri, İlçe Kadın Kolları Başkanı Zehra Altun, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Huzeyfe Şahin'le teşkilat mensupları Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret ettiler.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur. İnşallah sizlere de hayırlı olur inşallah. Allah razı olsun.
Ziyarette konuşan AK Parti Yalvaç İlçe Başkanı Gencer Kondal, Başkan Başdeğirmen'in Yalvaç'a ilgi ve alaka gösterdiğini kaydederek, ilçemizde beş yanan evi yeniden yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah başkanımızla sonuna kadar devam edeceğiz diye konuştu.
Yalvaç AK Parti Teşkilatı olarak başkanım, sizi seviyoruz. Ziyaretinize geldik. İnşallah yeniden devam etmeniz için elimizden ne gelirse yapmaya hazırız başkanım. Biz Yalvaç'ta da AK Parti bayrağını bu dönem on beş dönemlik hasreti giderip bu dönem AK Parti bayrağını belediyeye dikeceğiz başkanım. Şu geçtiğimiz beş yılda başkanlık döneminde Yalvaç'a göstermiş olduğu ilgiden, alakadan beş tane yanan evimizi yapıvermesinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız bulunmayan bir başkanımızdır. İnşallah sonuna kadar devam edeceğiz başkanımla.
AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Zehra Altun da, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in şehre yaptığı hizmetlerden herkesin çok memnun olduğunu ifade ederek, Isparta sizinle gurur duyuyor dedi.
Sizin e, Isparta'da yapmış olduğunuz e, çalışmalarından e, herkes çok memnun, hepimiz de memnun ve biz de Yalvaç olarak, Yalvaç Kadın Kolları olarak üzerimize ne düşerse onu yapmakla e, gurur duyarız. E, Yalvaç'ımıza da e, bize çok yardımcı oldunuz. Bir telefonumuzda e, hiç açmamazlık etmediniz. Fakire fukaraya en ufak bir şey aradığımız zaman her zaman e, tamam Zehra Başkanım dediğinizi bilirim. E, görme engellilerimize e, engeller gününde bize e, baston gönderdiniz. Bin kere teşekkür ederiz. E, bir de e, engelli arabasını falan bizlere yani anında gönderdiniz. Emre Bey'e de teşekkür ederim. Emeği geçen herkese. E, Isparta sizinle gurur duyuyor. O kadar çalışmalarınız var ki inşallah Yalvaç'ımızda biz de bayrağımızı, AK Parti'nin bayrağını dalgalandırıp sekiz tane adayımızın, adayımızdan çıkan başkanımızla birlikte canla başla girmediğimiz kapı kalmayacak. Onun için size de başarılar diler. Kızınıza da inşallah geçmiş olsun. Başarılar dilerim başkanım.
AK Parti Yalvaç İlçe Yönetim Kurulu üyesi ve Bahtiyar Köyü Muhtarı Necati Coşkun, köyümüzdeki cami için destek aldık. Talebimiz yerine geldi. Allah razı olsun görüşlerinde bulundu.
Şükrü Başdeğirmen Başkanım. üç yıl önce cami projemizden sizi ziyaret ederek bahsedip sizin yardımlarınızı talep, et, talep ettiğimizde Allah razı olsun belediyenin ürettiği biriket, bordür taşı, parke taşı gibi, andezit taşı gibi taşlardan elinizden geleni yaptınız. Bizlere yardımcı oldunuz. Camimiz bitti, güzel bir eser meydana geldi. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Ayrıca şu anda İstanbul Belediye Başkanı adayımız olan Sayın Murat Kurum Bakanımızın Isparta'yı ziyaretlerinde geçmiş dönem milletvekillerimiz Sayın Süreyya Bey, Recep Bey, Mehmet Uğur Gökgöz Bey ve siz ve şu andaki Sayın Milletvekilimiz Osman Zabun hep beraber Sayın Murat Kurum Bakanımıza beni arz ederek ondan da inşallah İl Özel İdaresi, İller Bankası bütçesinden belli bir miktarda o yardım etti. Allah razı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Camimiz bitti. Emeği geçen bütün herkesten Allah razı olsun diyorum.
AK Parti Hüyüklü Beldesi Belediye Başkan Aday Adayı Mustan Doğru, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek yerel seçimlerde başarılar diledi.
Sizin yeni görevinizde inşallah başarılar dilerim. Hayırlı olsun. Hüyüklü'yü de AK Parti olarak alırsak daha güzel bir şekilde çalışma yaparız inşallah. Ben bir şiir yazdım seçimle ilgili. Okullara konmuş sandık, aklına koymuş AK Parti adayını. Halk seçecek hizmetkarını, doğru düşün halkım, sonra hizmetkar olma.
Cumhur İttifakı olarak sevgi ve saygı içerisinde seçim sürecine geçirerek başarıyı elde etmeyi hedeflediklerini söyleyen Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, bu dönem partimizde olmayan belediyeleri de alarak oralarda da AK Parti belediyeciliğini yapmak istiyoruz diye konuştu.
Bu dönem inşallah AK Parti belediyeciliğiyle beraber bizim biliyorsunuz bazı ilçelerimizin beldelerinde de partide olmadığımız, yönetimde olmadığımız yerler var. Rabbim inşallah nasip ederse bu hizmetleri de alarak oralarda görevleri yapmak istiyoruz. Bugüne kadar Isparta Belediyesi olarak hiçbir yerde herhangi bir siyasi görüş seçmeden köylerimiz dahil hepsine de hizmeti götürdük. Bundan sonra da çok daha fazlasını götüreceğiz. Sizlerin söylediği gibi beş tane ihtiyaç sahibimizin evini yapmış olmak sadece Yalvaç'ta bizim için çok önemli tabii.
Hatırlıyorum, Mısırlı'da bir amcamız vardı. üç dört tane torunuyla beraber naylondan çatısı yapılmış, camlarında naylon çakılı bir ev görmüştük. Bu evi bize bildirildiği zaman yani bir vatandaşımızın neden böyle bir evde yaşamış olması bizleri üzmüştü. Onun evini en kısa zamanda yapıp teslim ettik. Daha sonra başka yerlerde, merkezde ve diğer ilçeler, köylerimizde meydana gelen tüm yangınla mağdur olmuş vatandaşlarımızın evlerini yaparak toplamda yüz beş tane vatandaşımızın evini yapıp yeniden sıfırdan anahtarını teslim ettik. Uzun zamanlara baktığınız zaman böyle bir hizmet hiçbir dönemde yapılmamış. Tabii ki bizim AK Parti belediyecilik anlayışımız öncelikle insana odaklı. Bizim insanımız mutluysa biz öyle mutluyuz. Eğer bizim insanımız yaşadığı yerde huzurluysa biz öyle huzurluyuz. Yani bizler kaloriferli sıcak yerlerde oturduğumuz zaman vatandaşlarımız da e, çok yorgun ve sıkıntılı yerlerde kalıyorsa bu bizi mutlu etmiyor tabii ki. Yetişebildiğimiz yere kadar tabii ki il özel idaremiz ilçelerimizi, köylerimizi, beldelerimizi hep yapıyor her şeyiyle. Sizin de söylediğiniz gibi il özel idaresinin yetkileriyle biz Bahtiyar köyümüze de destek verdik. Tüm her yere, özel idarenin yetişemediği yerde de Isparta Belediyesi olarak
Isparta'yı köyleri, ilçeleri ve beldeleriyle bir bütün olarak gördüklerini belirterek göreve geldiklerine değinen Başkan Başdeğirmen, İnşallah bu seçimi alacağız. Aldığımız bu kutsal görevi de beş yıl boyunca hayırlı bir şekilde vebalini, helalini, haramını bilerek yapacağız dedi.
ilk seçimden biz bu binaya geldiğimiz zaman şu sözü verdik. Dedik ki Isparta'mızın kırk dört mahallesi var. Mahallemizin sayısı şehrimizin içerisindeki yerel köyler dahil iki yüz dört köyümüzle, ilçelerimizle, beldelerimizle beraber onların sayısı kadar mahallemiz olduğunu düşünerek biz bu işin içerisine giriyoruz. Ve bu vermiş olduğumuz sözü de layıkıyla yerine getirdiğimiz inancındayım. Kadın Kolları Başkanımızın Zehra Hanım söylediği gibi de o engelli araçlar olsun, engellinin ihtiyaçları olsun, evinde olmayan ihtiyacı olup da bulamadığı ihtiyaçlar, eşyalar olsun. Hepsinde de gereken desteği ve yardımı yaparak çok şükür ki bugünlere geldik. Yani bundan sonra da çok daha iyi bir şekilde engelli olanları, bize ihtiyacı olanları hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Yalvaç'ımızda sekiz tane belediye başkan adayımız var. İnşallah o sekiz arkadaşımız da birbirinden üstün. Hepsiyle de tanıştım, görüştüm, sohbet ettim. Hepsi de cani gönülden Yalvaç'ımıza hizmet etmek için bu işin içinde olmak istiyor. E, tabii ki Cumhurbaşkanımızın takdiriyle bizler nasıl aday olarak gösterildiysek o sekiz arkadaşımızdan birisi de Cumhurbaşkanımızın takdiriyle Yalvaç'ımıza aday olarak gösterilecek. Onun dışındaki beldelerimizde de il yönetimimiz, milletvekillerimizin de detaylı düşüncelerinden sonra kazanabilecek, bulunduğu yere hizmet edecek arkadaşlarımızı seçerek çok büyük bir başarıyla Şehrimizin tüm belde ve köylerine hizmet etmek istiyoruz. Yani vatandaşlarımızın memnuniyeti çok önemli. Çok iyi çalışmamız lazım. Bu çalışmaların içerisinde en büyük görev de kadınlarımıza düşüyor. Bunun da bilincindeyiz. İnşallah bu çalışmalarla, gençlerimizle, adaylarımızla bu seçimi alacağız. Aldığımız bu kutsal görevi de beş yıl boyunca hayırlı bir şekilde vebalini bilerek, helalini haramını bilerek ve vatandaşımıza dokunarak, vatandaşımızın ihtiyacı olan işleri yaparak vaktimizi, nakdimizi tüm vatandaşlarımızın faydalanabileceği işlerde kullanarak devam edersek daha sonraki yıllarda da uzun yıllar bu hizmeti ilçemize kazandırırız. Bundan sonrası için hep beraber yola çıkıyoruz. Davamız bir, yolumuz bir, liderimiz bir, memleketimiz bir, ezanımız bir, bayrağımız bir. Rabbim bunları bizlere sahip olmayı nasip etsin. Hepinize ayrı ayrı geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun, başarılar diliyorum. Allah razı olsun.